Merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir videoda yine beraberiz. Bu videomda bu ajur modelinin nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım sizlere. Düz ve ters örgü kullanacağız. Burası da arka yüzü. Arka sırada tamamen ters örgü kullanacağız. Ön tarafta da ters ve düz yapacağız. Kenar ilmeklerim var birer tane. Ondan sonra 2, 9, 2, 9, 2, 9, 2 şeklinde ilmek atılarak yapılan bir model. İlmeklerimizi attıktan hemen sonra modelin yapılışına başlıyoruz. Şimdi ilmeklerimi attım. İlmeklerimi attıktan hemen sonra şu kenar ilmeğim. Bunu ters olarak ördüm. Bundan sonra 2 ters, 9 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 ilmek düz. 2 ilmek ters. Bu da kenar ilmeğim, ters ya da düz örebilirsiniz. Geldim örgümün arka yüzüne. Burası örgümün arka yüzü olacak arkadaşlar. Sıramın sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters öreceğim. Sıramı tamamladım. Şimdi örgünün yine ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra 2 ilmek ters öreceğim yine. Yine 9 ilmek düz öreceğim. İlk sırada yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. 9 ilmek düz, 2 ilmek ters. Bu da kenar ilmeğim, ters ya da düz örebilirsiniz. Şimdi örgünün arka yüzündeyim. Sıramın sonuna kadar yine bütün ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Örgünün ön yüzünde de ajur kısmımıza başlayacağız.
Şimdi düz olan kısmı ajurumuzu yapacağız. Kenar ilmeğimi aldım. 2 ilmek ters. 2 düz. 2 düz ördükten sonra sıradaki 2 tane ilmeği şu şekilde keseceğim. İpimi bir kere dolayacağım. Bir ilmek düz öreceğim. Yine bir kere dolayacağım. Sıradaki 2 tane ilmeği keseceğim ama şöyle yönlerini değiştireceğim. Arkadan keseceğim. 2 ilmek düz, 2 ilmek ters ve kenar ilmeğim. Şimdi örgünün arka yüzünde yine sıranın sonuna kadar bütün ilmeklerim ters örgü. Doladıklarımız da dahil hepsini ters olarak örüyorum. Tekrar örgünün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. 2 ilmek ters, 1 ilmek düz. Sıradaki 2 tane ilmeği yine şu şekilde keseceğim. Bir kere dolayacağım. 3 ilmek düz öreceğim. 1, 2, 3. Yine bir kere dolayacağım. Sıradaki 2 tane ilmeği keseceğim ama yönlerini şöyle değiştireceğim. Şöyle kestim. Bir ilmek düz, 2 ilmek ters. Bu da kenar ilmeğim. Örgünün arka yüzündeyim. Yine sıramın sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters öreceğim. Ters örgüyle tamamlayalım. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. 2 ilmek ters örüyorum. 1, 2, 3 ilmek düz örüyorum. İpimi bir kere doluyorum. Sıradaki şu 3 tane ilmeği şöyle toparlıyorum beraber. Kesiyorum. İpimi bir kere doluyorum. Sıradaki 3 tane ilmeği düz örüyorum. 2 ilmek ters. Bu da kenar ilmeğim.
Geldim örgünün arka yüzüne. Yine sıramın sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sonra videonun başına dönüyoruz. 2 ilmek ters, 9 ilmek düz, 2 ilmek ters şeklinde örerek diğer modelin yapılışına doğru ilerliyoruz. Şimdiden yapan herkese kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.